Hoş bulduk diyorlar. Burada olmaktan mutluyuz diyorlar. Aslında oraya mı geçtik abi? Biz de hoş bulduk diyor. Biz de çok sevindik buraya geldiğimiz için ve gün saydık aslında buraya gelmek için. Geçen sene de açıkçası yani tam anlamıyla gün saydık. Gelelim ve bir daha inşallah daha büyük bir şeyle ekiple tamamlayacağız bu sene. Maria Hanım'ın katkılarıyla inşallah olacaktır. Yani ya veya bir dahaki grupta نبلش لما الفرن.
يلا.
الفرن جاهز.
ها هني البردي.
Sizin şeye mayayı görebilir miyiz diyorlar gerçekten.
في مادة ما أدري مو زينة يعني.
يلا تعالوا شوفوا بنات.
ما شاء الله من الخبرة قاعد يقيس من النبض.
هلا هذا بيقطع، بيسوي قطعة قطعة وبعدين بده لا يخرجون حق العائلة ويبيعون كمان.
تخاف الطاولة شو اسمه؟
تخافين شنو؟
هذا.
أي هو شنو؟
Tahta düşecek gibi ama.
یک دو
ماريا.
جان.
12 bin yıllık siyez buğday üreticisiyim. Bugün de Türkiye'de bir ilki yapıyoruz. İhsan Gazi siyez turizmini yapıyoruz İhsan Gazi'de. Özellikle Orta Doğu'dan gelen misafirlerimizi İhsan Gazi'de ağırladık. Siyez taş değirmeninde çalışmalarımız oldu. Ekmeğimizi yaptık. Değirmende unu yaptık. Siyez ununu yaptık. Daha sonra siyez buğday tarlasını özellikle incelemeler için getirdim. Büyüme aşamalarını göstermeye çalışıyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de çok farklı bir yere gelecek inşallah siyez buğdayımız. Özellikle Orta Doğu'dan hariç farklı ülkelerde İhsan Gazi'ye gelip siyez buğdayını yerinde inceleyebilecekler. Özellikle yöresel ürünlerimizi, etli ekmeğimizi tanıttık. Coğrafi işaretli olan İhsan Gazili siyez erişili pilavımızı özellikle, siyez helvamızı, siyez eriştemiz, siyez makarnamızı, daha sonra siyez ekmeğimizi gösterdik onlara. Yapılışını anlatıyoruz. Özellikle çok heyecanlılar, biz de yapmak istiyoruz diyorlar. Hem siyezimi tanıtıyoruz hem de Orta Doğu'dan gelen misafirlerimizi gezdiriyoruz. İnşallah bu proje çok farklı yerlere gelecek.
Neyi?
Fırına atarken üstünü biz fırçayla
لا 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 ما تخش.
فاطمة انت صوري، انا انتبه.
Evet.
نسحب هاي مرة ثانية.
Evet. Bir daha üstüne bir daha alsın.
Ama bunlar %100 bak. Bunlar %100 siyez abi.
Tadına bakınca anlıyorlar.
Yemiyorum.
لا، راحوا هني وبيروحون المسجد.
هني انا هني نصلي.
طبعا رقم أكيد بس يبغوا رقم فندق الكوخ الأكواخ، في ناس راح يجوا بعدين.
Yemekten sonra. Yemekten sonra diye. Tamam.
Kahvaltı yapmazdık. Ben dedim zaten yapın. Yok, gitmek istiyorum.
Buraya gelecek.
انا ما رحت، وين الجامع؟
Buraya gelecek.
Abi senden başlayalım.
Ben yemiyorum sağ ol.
Ya seni kameraya yakalattıracağız bekle.
كذي ما فيها شيء.
احنا نقدم حق الضيف باليمين.
لأنه يستغلون
الله،
أنا ما
نبي الرسبي مالت هذا. نبي fresh بعدين، ما نبي شو اسمه.
لا، bir şey olmaz. أعطوني فتشة شوية. تسلمي لي يعني. حطي بعد طحين فوقها عشان ما تلزق.
Ola ki bir yerde şey yaptınız.
Yazarız biz. Senden söylediklerimizi yazacağız.
Şu tavsiyede bulunayım. Mesela aileleri biz hedef alacağız.
تسيح شوية. هي سويها بشكل دائري، تصير دائرية. لا لا، ما فهمتي شلون هي تسويها كذي، كأنك دائرية تسويها. زين.
نبحث عن الحبوب الأصيلة التاريخية الأصيلة اللي ما صار عليها أي تغيير. فحبة السياز أو ال einkorn عرفنا أن موجودة في منطقة Kastamonu.
Genetiğinden oynanmamış buğday üzerinde araştırmalar yapıyoruz. Ben yaptığım araştırmalarda bu ürünün Türkiye'de genetiği bozulmamış şekliyle özellikle İhsan Gazi'de, bizim de vasıtamızla İhsan Gazi'de olduğunu beraber bulduk. Bunun için gelip daha detaylı çalışmalar yapıp aynı zamanda kendi ülkemize ve çevredeki ülkelere bunu kazandırmak, organik buğday, organik un, ekşi maya, her şeyin organik olanını kendi ülkemize, kendi halkımıza götürebilmektir, ulaştırabilmektir. Genetiği değiştirilmemiş otantik buğday olduğu için bunu da Türkiye'de olduğunu keşfettik. O yüzden gelip burada bu incelemeleri yaptık ve bunu ülkemize, vatandaşlarımıza ulaştırmayı hedefliyoruz. Kastamonu şehrini, İhsan Gazi'nin turistik yerlerini keşfetmek istedik. Ondan sonra siyez buğdayı üzerinde yaptığımız bu çalışmalarla ilgili işte siyez buğdayı tarladan nasıl çıkıyor, nasıl ekiliyor, değirmen aşamasına nasıl geçiyor, değirmen aşamasından sonra un aşamasına, ekmek aşamasına nasıl geçtiğini inceledik. Ve ekibimle beraber ekibime de buradan bu incelemelerden sonra siyez ürünlerini almasını tavsiye ettim. Özellikle bağaç hacimlerinin yüksek tutulması ve buradan bolca ürün alması yönünde telkinlerde bulundum. Özellikle yaptığım araştırmada yani bu otantik siyez buğdayının sadece Avrupa'da değil de Türkiye'de de olabileceğini düşünerekten bu araştırmaları yapmıştım. Tabii burada bulduğumuzda bu gelişimde ekibimde özellikle unlu mamuller üzerine çok profesyonel olan bir şef hanımefendiyi de beraber getirdim. Özellikle o kendisi de buraya geldiğinde ve buradaki siyez ürünlerinden yapılan işte tatlı türü ve ekmek türü şeyleri tattığında fevkalade burada olmaktan mutluluk duydu ve o da özellikle bir dahaki seneye İran üzerinden bir grup getirmeyi planlıyoruz. Bu şekilde beraberce İran üzerinden de ve bütün Orta Doğu ülkelerinden karışık bir şekilde, karma bir şekilde bir grup oluşturup organizasyonunu yapmayı planlıyoruz. Bu ürünler Orta Doğu ülkelerinde pek yaygın değil. Bizim vasıtamızla yaymayı planlıyoruz. Buradan ürünleri alıp dağıtalım. Ben buradan bolca ürün alıp özellikle onlara numune şeklinde ileteceğim ve ticaretin buradan oraya akmasını sağlamak istiyoruz. Sağlamayı umuyoruz yani.
من الحلاوة، البسكويت، من الخبز اليابس، من المعجنات، من الشوربة اللي على الروب. ما توقعنا ان هي بتكون موجودة في كل هالوصفات، فأخذنا إن شاء الله هاي الوصفات.
Siyez incelemesinde özellikle Mina Hanım'la beraberim. Hatta ülkelerimize gelmesinde de büyük bir katkı sağlamak için bu yola çıktım. Geldiğimde özellikle mesela geçen sene geldiğimde de buradan siyez unu, siyez buğdayı aldım. Bütün ürünlerde kullanıldığını pek düşünmüyordum. Aslında kullandığımızda da çok da güzel olduğunu düşündük. Kime tattırdıysam büyük bir beğeniyle yediğini gördüm. Buradan daha büyük ölçüde ürünler alıp kendi ülkemizde hem tanıtmak hem kendimiz kullanmak üzere faaliyetlerde bulunmak istiyoruz.
Siyez.
هي السياس، هي السياس. Kastamonu doğası, güzel bir doğası var Kastamonu'nun. Yalnız turizm alanında, şimdi ben Orta Doğu turisti için örnek verecek olursam, Orta Doğu turisti buraya gelir, şu şekilde gelir, doğa için gelir ama aktiviteler eksik. Genelde ailelere hitap ettiğimiz için aileler kendi çocuklarını eğlendirmek için aktiviteler talep eder. Bundan dolayı bu aktivitelerin eksikliğini gördüm Kastamonu'da. Özellikle Orta Karadeniz'de bir eksiklik var bu konuda. Orta Karadeniz'in bu konuda biraz daha Dışarıdan gelen turistlere aktivite ve faaliyet sunması gerektiğini düşünüyorum. Ve Samsun'a, biz bunu 2 sene önce konuştuk, Samsun'a yurt dışından direkt bir uçağın inmesi gerektiğini ısrarla söylemiştik. Akademisyenler siyez buğdayı üzerinde çalışma yapan akademisyenler ve organik un, galeta unu, bu tür şeyler, hani organik ekşi maya, bu tür şeyler üzerinde çalışmalar yapan kişiler. Aynı zamanda bizim de müşterilerimiz olduğu için beraberce bu organizasyonu yaptık. Daha da ilerleyen günlerde daha dolu bir şekilde ve daha büyük bir sayıyla daha büyük organizasyonlar yapmayı planlıyoruz inşallah.
Bunlar bitti mi şimdi? Vedat ne yapacak?
Önce sürüyorsun tabloyu, sonra atıyorsun, sonra bir daha üstüne atıyorsun, değil mi? Ekim ayında. 15'ten sonra. بعدين بيمشي خفيف فوقه مشان يسكر فوقه يعني.